Türkiye'de çok fazla potansiyel var. Sizlerden bugün çok verimli bir toplantı geçirmesini, geçirmenizi diliyorum. Tekrar katılmanız için ayrıca çok teşekkür ederim.
Türkiye'nin turizm değerlerini uluslararası pazarda tanıtmaya amaçlayan GoTürkiye Destinasyon Tanıtım Etkinlikleri bu yıl Japonya'da yoğun ilgi gördü.
便を運航しておりますので、まあ、もちろん、えー、例えば目的地がイスタンブールですとか、もしくはイズミールなんていうところであれば、他社便でもにセクターで行っていただくことができるんですけど。
Etkinlik kapsamında Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı tarafından yapılan değerlendirmede yüzlerce firma arasından seçilerek Japonya'da temsil hakkı kazanan yirmi beş işletme arasında Başkonuş Yaylası da yer aldı. Başkonuş Yaylası Turizm A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz, Tokyo'da düzenlenen programda gerçekleştirdiği sunumlarda bölgenin doğal güzelliklerini, endemik bitki çeşitliliğini, sürdürülebilir turizm vizyonunu ve dört mevsim ziyaret imkanlarını uluslararası sektör temsilcilerine aktardı. Erdoğan Yılmaz'ın Tokyo'daki sunumu özellikle Başkonuş Yaylası'nın bakir doğası, zengin biyoçeşitliliği, orman terapisi konsepti ve ekoturizm potansiyeliyle dikkat çekti. Uzak Doğulu turizm profesyonelleri ve seyahat acenteleri bölgede hem doğa turizmi hem de sürdürülebilir turizm projeleri için işbirliği fırsatlarına ilgi gösterdi. Başkonuş Yaylası'nın Japonya'daki tanıtım faaliyetleri Tokyo ile sınırlı kalmayacak. T G A organizasyonu çerçevesinde Perşembe ve Cuma günü Osaka'da da sunumlar, toplantılar ve yüz yüze görüşmeler gerçekleştirilecek. Böylece Kahramanmaraş'ın turizm potansiyeli Japonya'nın iki büyük şehrinde doğrudan turizm profesyonellerine aktarılmış olacak. Etkinlik sonrası değerlendirmelerde bulunan Erdoğanyılmaz, Japonya programının yalnızca Başkonuş Yaylası için değil, Kahramanmaraş'ın turizm vizyonu açısından da tarihi bir adım olduğunu belirtti. Erdoğanyılmaz, T G A tarafından yüzlerce başvuru arasından seçilerek Türkiye'yi Japonya'da temsil eden yirmi beş firmadan biri olmak bizim için büyük bir onur. Hem şehir adına hem de ülkemiz adına elimizden gelenin en iyisini yapacağız ifadelerini kullandı.
Türkiye'de çok fazla potansiyel var. Sizlerden bugün çok verimli bir toplantı geçirmesini, geçirmenizi diliyorum. Tekrar katılmanız için ayrıca çok teşekkür ederim.